Selam arkadaşlar. Bugün size third person nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle map'teki şu kısma gidiyorsunuz.
Let's go this way.
Vurma. Vurma vurma ağzına vurma.
Grappling.
Vurmasana öldüm. Pardon. Şey, e, başka bir mod açmıştım da ağzıma vuruyorlar. Teşekkürler. Öncelikle şunların arkasına gidiyoruz. E, buraya çıkmak biraz sıkıntı olduğu için Pathfinder, Revenant, Horizon gibi karakterler seçebilirsiniz.
Here I go.
Sonra şurayı görüyorsunuz. Buraya çıkmadan şuraya gelip eğiliyoruz. Ve karakterimizi değiştiriyoruz.
Breathe easy, I'm coming in.
Ama olmuyor. Niye olmuyor? Silahım olmayacak. Üstümde hiçbir şey olmaması gerekiyor. Bakın bu çok önemliydi. Bunu göstermek için size silahlı yaptım. Şimdi tekrar geliyorum. Eğiliyorum.
I'm back in action.
Third person.
Let's do this, brothers.
Selamun aleyküm. Az önce niye yapamadım? Çünkü bak bak. Oğlum siz sapık mısınız lan? Yürü git. Ağzına tükürdüm çocuğu. Vurma vurma. Bu botlar da böyle başa bela işte. Neyse biraz third person yapalım. Ağzına tükürdüm çocuğu. Öldüm öldüm ağzına tükürdümün çocuğu.
Shield up. Ugh. Gotta heal. Taking a knee.
Gelme gelme, ne yapıyorsun? Mermimiz bitiyor. Neyse. Botlar sapık arkadaşlar. Nereden sıkıyor? Bak bak nereye pusmuş manyak. İşte böyle bir mod. Biraz diğer karakterlerle göstereyim.
I have come to save the day. Maybe.
Nerede ya diğeri? Selamünaleyküm. Aa, yapamadım. Buradan yapmıyor muyduk onu? Buradan yapıyorduk. Third person olunca olay çok farklı. Pompalı almış şaka gibi ya.
Using
Kafayı yersin. Hanisiniz?
Here I go.